Herkese merhaba. Ekonomik veri takviminin görece yoğun olduğu haftada A B D Ticaret Danışmanı Navarro'nun bir programda sorulan soruya verdiği Çin ile ticaret anlaşması bitti şeklinde yorumlanan cevap piyasalarda şok etkisi yarattı. Dolar endeksi anlık bir yukarı yönlü hareketle doksan yedi yirmi seviyelerini test ederken A B D hazine tahvil getirilerinin de sıfır altmış sekiz seviyesine kadar geri çekildiğini gördük. Güvenli liman talebinin artmasına bağlı olarak altın tarafında da bin yedi yüz altmış seviyeleri test edilmişti. Açıklamanın hemen ardından hem Navarro hem de Trump ilk faz anlaşma ile ilgili herhangi bir problem olmadığını, Çin hükümetinin yükümlülüklerini yerine getirmesi durumunda ticaret görüşmelerinin ikinci faz için devam edeceğini, ancak özellikle koronavirüs salgınının başlangıcında Çin hükümetinin yanlış veya eksik bilgilendirme yapması nedeniyle aralarında bir güven sorunu oluştuğunu belirtmesi, piyasaların Navarro'nun ilk açıklamasından sonra verdiği tepkinin geri alınmasına neden oldu. Ancak soru işaretleri tam olarak da giderilmiş değil. Çünkü özellikle koronavirüs sürecinde yirmi milyondan fazla kişinin işini kaybettiği ve polis şiddeti nedeniyle başlayan protestoların yapıldığı Amerika'da yaklaşan seçimler öncesinde anketler Trump'ın güç kaybettiğini gösteriyor. Her dört yılda bir Kasım ayının ilk pazartesi gününü takip eden salı günü yapılan seçimler için genel anketler Demokrat aday Biden'ın ortalama on puan önde olduğunu gösterirken iki bin on altı seçimlerinde Trump'ın kazandığı Michigan, Florida, Arizona ve North Carolina gibi eyaletlerin de Biden'ın anketlerde önde olduğunu görüyoruz. Trump'ın seçimlerde tekrar ön plana çıkması için ilk hedefi endekslerde olası bir satış baskısının engellenmesi, sonrasında da istihdam piyasasında bir toparlanmanın sağlanması gerekmekte. Bunun için de hükümet ve Fed kaynaklı destek paketleri ekonomik hasarın azaltılması adına aç-, arka arkaya açıklanmakta. Hatta geçtiğimiz haftalarda Fed'in özel sektör tahvillerini almaya başlaması piyasalarda olumlu bir seyre neden olmuştu. Ancak polis şiddeti sonrasında başlayan gösterilerle birlikte özellikle oy kullanmaya gitmeyen ve siyasi tepkisiz olarak adlandırılan bir grup da Trump karşıtı kenetlenmiş durumda. Trump'ın buna karşılık tekrar avantajlı duruma geçebilmesi için de kontrollü bir gerginliğe ihtiyacı olabilir. Koronavirüs salgının başlangıcından itibaren gergin olan A B D Çin ilişkilerinin üç Kasım'da yapılacak seçimlere kadar kontrollü bir şekilde daha da arttırılması ve ikinci faz anlaşmanın imzalanma sürecinin uzatılması da Trump için en kolay çözüm olarak öne çıkmakta.
Bu sabah Navarro'nun yaptığı açıklamaların da gerçekten bir yanlış anlaşılma mı olduğu yoksa piyasanın tepkisini ölçmek adına bir yoklama mı olduğu önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Koronavirüs salgınının çözümü adına devam eden aşı, aşı çalışmalarında halihazırda net bir çözümün ortaya çıkmamış olması ve bununla birlikte, e, ikinci dalganın gelebileceğine dair beklentiler ve bundan sonra da özellikle A B D başkanlık seçimleri için ticaret görüşmelerinde olabilecek bir gerginlik piyasalarda güvenli limanlara, başta altın olmak üzere güvenli limanlara talebi arttıracaktır. bin yedi yüz altmış beş seviyelerinden işlem gören altın için bin yedi yüz seksen seviyesi ve sonrasında bin sekiz yüz seviyeleri kısa vadede önemli direnç noktaları olarak takip edilmekte. Ancak son zamanlarda, yakın zamanlarda, e, bazı büyük bankaların dillendirmeye başladı, başladığı iki bin dolar seviyeleri de gündeme gelebilir. Euro dolar tarafında ise özellikle Avrupa Birliği Komisyonu'nun koronavirüs salgının ekonomik hasarını azaltmak adına tekrar görüşmeye başladığı yedi yüz elli milyar euroluk paketin etkisiyle birlikte yukarı yönlü bir hareket izlemiştik. Şu anda bir on üç otuz seviyelerinden işlem görse de özellikle güvenli liman talebinin artmasıyla birlikte dolar endeksinde gelebilecek bir yukarı yönlü hareket Euro dolar paritesinde satış baskısını beraberinde getirebilir. Bu durumda bir sıfır dokuz seksen ve bir on yirmi beş bandında sıkışmış olan elli, yüz ve iki yüz günlük ortalamalar oldukça önemli bir destek noktasını oluşturacaktır. Sonrasında ise bir sıfır sekiz seviyesine kadar önemli bir destek öne çıkmıyor. Piyasalar yakın zamanda ekonomik veri takvimle birlikte koronavirüs salgını ekonomik hasarını ve bu hasarı önlemek adına hem merkez bankaları hem de hükümetlerin yapmış olduğu adımları beklerken yakın vadede A B D başkanlık seçimleri de gündemimize girecektir. Başkanlık seçimleri için özellikle Trump'ın A B D ile Çin arasındaki ticaret ilişkilerini daha da gerginleştirip gerginleştirmeyeceği odak noktası olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.